Günün 3. videosuyla karşınızdayım. Bugün kendimi ben çalışkan arı ilan ediyorum. Gerçekten çok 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 çalıştım. Uzun zamandır bekleyen elimde eşimin çöp diye adlandırdığı biten ürünler videosu. Şimdi hızlı bir şekilde ben sırayla geçeyim çünkü çenem düşerse bitmez yani. Hemen başlayayım. Şöyle Isana'nın içinde yağ topları, küçük küçük yağ şeyleri olan, yağ tanecikleri olan kavun ve armutlu duş jeli. Bunu çok sevdim. Güzeldi yani. Kuru bir cildiniz varsa, yağlansın istiyorsanız güzel. Nivea'nın Fresh deodorantı. Klasik. Memnunum. Rossmann'dan aldığım Fink und Sauber'ın göz temizleme mendili 25'li limonluymuş. Bu da güzel. Daha çok onu eşimin gözlüklerinde kullandık. Çünkü o gözlük kullanıyor. Memnun kaldı. Watsons'ın ıslak küçük cep mendilleri. New Wave ısı koruması içeren hacim veren köpük. Tam bitmedi ama artık bozulmuş. Onu atıyorum. Şöyle bu ne zaman nereden geldi? Hobby'nin saç spreyi. Ne kadar zamandır bizim evde bilmiyorum. Onu da atıyorum. Ev temizliğinde toz alırken kullandığım Domol'un toz spreyi, bakım spreyi. Ondan memnunum ve sürekli kullanıyorum zaten. Isana'nın saç maskesi. Şöyle bu hangisi? Ha, bunlar durulananlar. <coughs> Çok özür dilerim. Yıpranmış saçlar için durulanan saç bakım maskesi. Krem yerine bazen bunları kullandım. Bu böyle mor olan. Bu da fena değil. Olabilir. Yüzüme yaptığım maskeler. Flormar'ın şöyle bir Super, Super Shine Miracle Colors Lip Gloss. <laughs> Lip Gloss'u vardı. Super Shine Miracle Colors'tan. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Acayip kötü bir şey. Yani bir kere kullandım ve atıyorum. Hiç, hiç sevmedim. Ellerimi silmek için kullandığım Baby Dream ıslak mendilleri hassas ciltler için olanı. Aslında ben biraz daha bekletiyordum ki bitmek üzere olan bir iki ürünüm vardı. Onları da size göstereyim diye ama onlar herhalde bir sonraki bitenler videosuna kalacak. Balea'nın üre içeren bu gündüz kremi. Bunları arkadaşımdan istemiştim Almanya'dan. Çok güzel bunlar. Bundan çok memnunum ama tabii ki bir daha alabilme şansım yok. Carrefour'un Sunset kolonyası. Bu yazın sıcakladığımda böyle hafif ferahlık veriyordu. Aslında güzeldi.
Garnier kusursuz makyaj temizleme suyu. Evet, bitti. Ben genelde Garnier'in krem ürünlerini, özellikle gül özlü makyaj temizleme sütü kullanıyorum. Kokusu da yok. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ama bu da fena değil. Tekrar alabileceğim ürünlerden biri. Isana'nın saç kremi bu. Nemlendirici. Saç kremi dediğim şampuan. Çok özür dilerim. Temizlikte kullandığım Domol'un ıslak temizleme mendilleri. Bunu gene teyzemin kızı getirmişti. Ablam getirmişti Almanya'dan. Şaba'nın Provitamin B5 şampuanı çok güzel. Yani keşke bunlar burada da olsa kullanabilsek. Ben çok memnun kaldım. Yani saçlarımı çok güzel yumuşattı. Kokusu çok güzel. Şöyle sarı olan B5. Provitamin B5. Keşke burada da olsa ve biz de kullanabilsek. Şöyle elime bir maske topu geçti. İşte çamur maskeleri temizlediğim oksijenler. Sıvı el sabunu olarak Isana'nın hassas ciltler için sıvı sabun yedek paketini kullanıyorum. Bu da güzel. Şampuan Isana kullanıyorum. Benim dediğim gibi saçlarımda boya olmadığı için bir problem yok. Şuraya biraz maske dökülmüş içinden. Saçlarımda problem olmadığı için, yani boya olmadığı için ve kolay tarandığı için ben her türlü şampuanı çok rahatlıkla kullanıyorum. Bu da kuru ve yıpranmış saçlar için şampuan ve saç kremi. Şu kağıt maskelerden çamurlu. Üzerine pembe şey maskesi dökülmüş. Şey maskesi şu. Sauna Fruit du Dragon. Acayip. Yani bildiğiniz yüzünüze sürüyorsunuz, yağ gibi akıyor böyle, çok sinir bozucu bir şey. Hiç yüzünüzde tutamıyorsunuz. Yatsanız bile şakır şakır akıyor her yerden. Bir daha almam. Rossmann'ın markası Olate'nin mendili. Rival de Loop'un papatya, şöyle papatya özü soyulan maskesi. Bu da çok güzel ama sürekli bulamadığım için burada ben bunları çok kullanamıyorum. Pure Derm'in temizleme köpüğü. Rossmann'ın kendi markası olan Isana'nın asetonları. Ben bunları çok beğendim. Çok güzel. Bu aseton free oje çıkarıcı. Zaten testlerden de bakın çok iyi almış. Burada elimin altında olsa tekrar kullanacağım ürünlerden. Gene bir el sabunu. Şöyle.
Çikolata maskesi. Çikolata maskesini de bir kez kullandım. Sıcak maske bunlar. Yani yüzünüze sürdüğünüz gibi böyle yağ gibi akıyor, eriyor her yerden. Ha, temizliyor ama çok güzel temizliyor. Ama böyle yani biraz şıpır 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 akıyor her yerinizden. Bunu da çok severek kullanmıştım. Gene Isana'nın duş jellerinden limon ve nane özlü, kokulu, neyse ondan. Aa, en favorim ve şu an hala kullanmakta olduğum Duştas'ın Heavenly Vanilla, vanilya ekstrası içeren duş jeli. Keşke bunlar da Türkiye'de olsa ve biz de bunları buradan alabilsek. İçinde biraz kalmıştı, onu çıkaramadım. Hala bunu kullanıyorum ve çok da güzel kokusu var. Yani bunu kullanın, bayağı bir kalıcı kokusu oluyor vücudunuzda. Gene duş jeli Isana'nın aloe vera ve yoğurtlu. Normal duş jeli. Yani burada herhangi bir Palmolive ya da işte bilmem ne alacağım ama bunlar çok daha güzel. Fenyal Intensive Creme Duşe. Bu duş jeli, bunun vücut losyonu da var. O bitmek üzere. Bunları arkadaşım Almanya'dan getirmişti. Bunlar onlar. Bakayım kokusuna. Çok güzel. Badem ve badem ve badem. Bir şey çiçeği. Çok güzel kokuyor. Watsons'ın minik ıslak mendillerinden. Bunları çok kullanıyorum. Gene şöyle Watsons'ın kulak temizleme çubuklarından. En sevdiğim deodorantlardan biri. Şuraya çikolata maskesinin pakette kalan şeyi dökülmüş. Dediğim gibi yani çok akıcı bir maske, her şey bulaşıyor. En sevdiğim deodorantlar zaten Nivea ve Dove. Onun haricinde çok fazla deodorant kullanmıyorum. Gene Isana'nın el sabunu, yedek paket. Ne çok birikmiş. Şöyle şampuan. Kepekli saçlar için bu. Isana'nın. Onu bitirdim. Kepek problemi var. Özellikle mevsim değişikliklerine bende çok oluyor. Ve elektriklenmeyi önleyici saç kremi. Gene Isana'nın. Fırçalarımı yıkamak için kullandığım Dove sabun. O birkaç tane oluyor. Yani yüzümü sabunla yıkadığım zaman şöyle Isana'nın soft, hassas ciltler için olan sabunu bu. Şöyle bir banyo tuzu bitirmişiz. Swedish Spa Relaxing Bath Crystals. Fena değil. Bir daha alır mıyım? Hayır, almam. Gene her zamanki gibi Isana'nın saç kremi. Ne çok şampuan var.
Yüz kremlerimden Ultra Sensitive. Özellikle son zamanlarda şunları çok kullandım. Bu hangisi? Bu da gündüz kremi. Ultra Sensitive serinin. Yani benim alerjim olduğu için her şeye. Bunlar çok güzel. Hiç de bir şey yapmadı. Heidi Klum Shine'ın parfüm ve duş jeli gelmişti. Bunun teyzemin kızı getirdi Almanya'dan bana, ikili setti bu. Parfüm tabii ki daha önce bitti ama duş jelini de bitirdim. O da böyle. Gene diş macunu Perladent. Rossmann'a gittikçe bunları ikili üçlü alıyorum. Bayağı da işimi görüyor. Dediğim gibi Dove ve Nivea şöyle koyu renk giysiler için ve bu da gene daha hassas ciltler için soft olanlarından şu pembe kapaklı. Deodorant da bu ikisi güzel. Maske istemediğiniz kadar maske çeşitleri. Şöyle kağıt maskeler, çamur maskeler. Başka neyi bitirmişim? Şampuan bir tane daha. Invisible Dry. Dove'un, bu da çok güzel. Kıyafetlerime hiç bulaşmıyor. Balea'nın gece kremi. Evet. Balea'nın gece kremi. Bunlar hep Almanya'dan gelenlerdi. Gene Isana'nın bir tane el kremi. Şunları çok seviyorum. Ben yazın kullanmak için alıyorum genelde. Ama bakın artık içindeki koyulaşmış, hiç sağa sola bile oynamıyor. Hareket dahi etmiyor. Rimmel London'ın Glitter Top Coat. Bunu böyle turuncu renklerin, pembe renklerin üstüne uyguluyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. Artık bakın şöyle kıvama gelmiş. Ama tabii ki yedeği vardı. Onu da kullanıyorum. Son olarak bir el kremi, el sabunu daha. Benim biten ürünlerim böyle. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğim, beğenmediğim ürünleri sizlerle paylaşmak için ben bu videoları yapıyorum. Neler kullandığımı, neler tavsiye edebilirim diye bu videoları yapıyorum. Umarım sizin de hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.